Şimdi bu derste kademeli tornalamayı anlatacağız. Daha önceden silindirik tornalamayı anlattık. Kademeli tornalama demek belli bir boyda silindirik tornalama demek. Parçamızın boyun alından itibaren belli bir boy vereceğiz. Bu parça için boyumuz diyelim işte on dokuz milimetre olsun. on dokuz milimetre boyda istenilen bir çapta tornalayacağız. Parçamızı ölçersek şayet şu anda otuz üç buçuk civarında geliyor. Bunu otuz bir buçuğa indirelim. Çapımız otuz bir buçuk olsun. Onun için parçamızı bağlıyoruz. Ayna punta arasında değil de şimdi direkt olarak aynaya bağlayacağız. Şöyle. Direkt olarak aynaya bağlayacağız. Bu işlem için ilk önce iş parçamızı sıfırlama, kalemimizi sıfırlamamız gerekiyor. Kalemimizi getiriyoruz, bakın şöyle. İlk önce parçanın alnına değdiriyoruz yavaşça. Çarpmadan sadece dayanıyor bakın. Bu şekilde dayandıktan sonra dayalı vaziyetteyken mikrometrik bileziğe bakıyoruz. Şuradaki mikrometrik bilezikte dayalı vaziyetteyken şöyle geliyoruz, şunu sıfırlıyoruz. Şu anda mikrometrik bileziğimizi sıfırladık. Artık bu eksende, Z eksende sıfırlandı. Bakın bunu artık geri çekeyim. Tekrar gelip or- oraya dayandığımda tekrar mikrometrik bileziğin sıfırı gösterdiğini görüyorum. Bu sıfır. Artık ne, e, geri çık- çıksanız, tekrar yaklaşsanız da ne yapıyor? Tekrar sıfıra geliyor. Boyda sıfırladık. Şimdi bir de çapta sıfırlayalım. Çapta sıfırlamak için tezgahımızı açmamız gerekiyor. Tezgahımızı açtık. Geldik parçanın şöyle ucundan değiyoruz. Şöyle değdik. Geri çıkıyoruz. Tezgahımızı kapatıyoruz. Bu sefer de yine buradan boşluğunu alarak yine sıfırladık. Tamam. Şimdi boyda ve çapta sıfırladık. Boyda ve çapta sıfırladıktan sonra ne yapacağız artık? İlk talaşımızı verip yaklaşacağız. Boyumuz kaç olacaktı? on dokuz milimetre. Çapımız otuz bir buçuktu. Çapımızı bir daha ölçelim kaçmış? Şöyle kaba olarak ölçersek çapımızın otuz üç buçuk geldiğini görüyoruz değil mi? iki milimetre kadar bir talaş var. Ben bunun yaklaşık işte bir milimetresini başta alacağım, sonra geri kalanını sonra alacağım. Dolayısıyla buradan bir milimetre talaş veriyorum. Buradan bir milimetre talaş veriyorum. Bakın sıfır nokta beş ve bir. bir milimetre talaş verdim. Tezgahımızı aç- açacağım şimdi. Otomatiğe takacağım. Buradan otomatiğe takılacak. Buradan sıfırdan itibaren saymaya başlayacağım boydan. on dokuz metre olacak ya. Değil mi? on sekiz tam yüzde altmışa kadar geleceğim buradan. on sekizde durduracağım otomatikten. Elimle on sekiz tam yüzde altmışa kadar geleceğim tam olarak.
Kaldığım yer belli olacak. Yani on sekiz tam yüzde altmışta kalacağım. Sonra geri çıkacağım. Çapımı ölçeceğim. Boyumu ölçeceğim. Çapta kalan taş, talaş kadar buradan vereceğim. Boyda kalan talaşı da buradan on sekiz nokta yüzde altmışta kalmıştım ya. O yüzde altmıştan gerisini buradan vereceğim. Ne kadar kaldıysa. Tamam. Şimdi yapınca daha iyi anlayacaksınız. Talaş, tezgahımızı açıyoruz. Otomatiğe takıyoruz. Tamam mı? Ve buradan bakıyorum bakın. Tam sıfıra geldi. Bakın bir, iki, buradan sayıyorsunuz. üç, dört, beş. Bunun bir tam turu on dokuz milimetre. Onu da antiparantez ifade etmiş olalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Biz on dokuz milimetre yapacaktık. on altı, on yedi, on sekiz. Bakın on sekiz tam yüzde kırk, yüzde altmışa kadar geliyorum bak elle. on sekiz tam yüzde altmışa makineye gelmedi. on sekizde durdurdum. on sekiz tam yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde altmışa kadar buradan geldim. Şu anda kaldığım yer nerede boyda? on sekiz tam yüzde altmışta, tamam mı? Kaldığım yer çapta nerede? Çapta birde kaldım. Bunları hiç bozmuyorum. Buradan aynen geri geliyorum bakın böyle. Tamam mı? Geri geldim. Tezgahımı kapatıyorum şimdi. Şimdi hiç bozmadım bak. Burası bozulmuyor diye. Bozulmadı. Boy da bozulmadı, çap da bozulmadı. Ne yapacağım şimdi? İlk iş boyunu ölçeceğim bak. Boyunu nasıl ölçüyorduk? Şu geri çekelim. Bakın şu şekilde boyunu bu şekilde ölçüyoruz. Dik vaziyette ölçüyoruz. Ve buradan şu kılıcımızı şu şekilde sıkıştırdık. Ve kumpasımızı okuyoruz. Şu anda ne diyor? Ne geliyor? on sekiz tam yüzde altmış beş geliyor. Bak altmış geldi ama altmış beş geliyor. Bir de yüzde beş daha almış değil mi? on sekiz tam yüzde altmış beş. Ne kadar var?
Otuz beş.
on dokuza yüzde otuz beş talaş var. Tamam mı? yüzde otuz beş buradan vermem gerekiyor. Bir de çapı ölçelim. Çapı da şu şekilde ölçüyoruz. Çapı da şöyle öteki tarafa geçersek. Şöyle çapı arkadaşlar otuz bir tam yüzde yirmi beş geliyor. otuz bir tam yüzde yirmi beş, tamam. Anladık mı? Bir dakika bir daha bakalım. Şey, özür dilerim, otuz iki tam yüzde yirmi beş geliyor. otuz iki tam yüzde yirmi beş geliyor. Ne yapacaktık? otuz bir buçuk yapacaktık. Yüzde yetmiş beş talaş var. Tamam. İlk önce yüzde yetmiş beşi buradan verelim. Bakın şu yüzde elli verdim. elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş. Son talaşımızı verdik. Boyda da yüzde otuz beş vardı. on sekiz tam yüzde altmışta kalmıştım. Hatırlayın. Geliyorum, yaklaşıyorum. Tezgahı açıyorum. Bu benim son talaşım. Ve otomatiğe taktım. Şimdi artık on sekiz tam yüzde yirmi civarlarında durduracağım. on sekiz tam yüzde altmışta kalmıştım. yüzde otuz beşte üzerine vereceğim, tamam mı? O da son talaşım olacak.
Bakın geliyor. Artık buradan saymanıza gerek yok. Ne yapacağız? Buradan bakıyoruz bakın. Kademeyi buradan görüldüğü için yaklaşınca buradan durduracağım zaten. Elim otomatikte yaklaştı. Durduruyorum. Bak on sekizde durdurmuşum. on sekiz tam yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde altmış. yüzde altmıştan sonra ne kadar talaş vardı? yüzde otuz beş.
Yüzde otuz beş.
yüzde yirmi bu yüzde yirmi, yüzde yirmi gidiyordu. yüzde yirmi yarısına gelirsem yüzde otuz olur değil mi? Bir çeyrek daha gidersem şöyle yüzde otuz beş olur. Anladın mı? Artık vardım. Ne yapacağım? Böyle çıkıyorum bakın. Bu şekilde geri çıkıyorum. Ne oldu şimdi? Kademeli tornalama operasyonum bitti. Açıyorum. Ölçüyorum. Burası kaç gelecekti? on dokuz gelecekti. Hakikaten tam on dokuz geliyor. yüzde beş bile bir sapma yok. Tam on dokuz milimetre geldiğini görüyoruz. Çap bakacaktık. Çap da otuz bir buçuk gelecekti. Şu şekilde. O da tam otuz bir buçuk geldiğini görüyoruz. Tamam mı? Şimdi kademeli tornalama işlemi bu kadar basit. Evet, bu video.